Fenerbahçe'nin İspanyol oyuncusu Marco Asensio gaza bir bastı. Tam bastı. Karagümrük ve Beşiktaş'a bir er gol atan Matador Kayseri sporu da boş geçmedi. Gaziantep karşısında bir de asisti olan Asensio böyle kariyerinde ilk kez üst üste 4 maçta gol katkısı verdi. Attığı golden sonra Matadorların oley çektirdiği hareketi yapmayı ihmal etmedi. Rakip yarı sahayı ele aldı 8.0'lık sofa score ratingi ile sahanın iyileri arasında yer alan İspanyol oyuncunun istatistikleri, Gol 1 gol beklentisi, X, 0.23 toplam şut 5 isabetli şut gol beklentisi, X kat, 0. 45 isabetli şut 2 engellenen şut 2 asist beklentisi, ha, 0.11 kilit pas 2 orta, isabetli, 5, 2, rakip yarı sahadaki paslar, isabetli, 30 bölü 34, yüzde 88.